Evet.
Kayıt çekiyor. Yani Ayar alıyor mu tam?
Çekiyor. Alıyor, tam boy alıyor.
Ha. Duyduğuma göre bazı şerefsiz Avrupalılar ilk uçan Türk Hazerfen Ahmet Çelebi değildir diyormuş. Lan oğlum <laughs> şerefsizler. Bak kameraman bile gülüyor. Kameraman bile gülüyor sizin dediğiniz lafa. Ben şimdi burada uçacağım. Siz de yalancı çıkacaksınız be şerefsizler. Tarihte ilk uçan insanlar Türklerdir. Şunu da şey yapayım, pilot gözüküyor. Lan kameraman hala gülüyor size, kameraman. Pilot gözüküyor şimdi. Çoluk çocuk izliyor, el alemin avratları falan ayıp olur. Aydın bana kamerayı. Dikkatli olun ey Avrupa. İşte bu size Türklerin cevabıdır. İşte ilk uçan insanlar Türklerdir.